Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü oyuncu Hande Soral, eşi İsmail Demirci ve oğlu Ali ile yılbaşına özel paylaşımlar yaptı. Soral paylaşımının altına şu notları düştü. 2022'ye çok iyi demek için çok iyi bir sebebimiz var. 2022'yi hayatımız boyunca çok güzel hatırlayacağız biz. Umarım 2023'te size istediğiniz her şeyi getirsin. Demirci ailesi iyi seneler diler. Biz de Hande Soral'a, eşi İsmail Demirci'ye ve oğlu Ali'ye iyi dileklerimizi sunarız ve herkesin yılbaşı bayramını kutlarız. Değerli arkadaşlar, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.